Adı ARKANBERK. 2023 yılının 74. tayı. Doğum tarihi 21 Mart 2023. Babası Eskişehirli, anası Bitengül. Bu tayımızın cilago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 160 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al erkek tay olup Bertan, Kral Tunca, Samsat, Akıbet, Beyaz Gece, Taşantay ve Oğuz Batu isimli taylarla babadan, Gürbeyaz ve Gökçeyol isimli taylarla anadan kardeştir.